Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Real Madrid efsanelerini açacağız. Eğer videoya geçmeden önce like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın dedikten sonra şimdi Casillas geldi. Casillas'ı istediğim oyunculardan bir tanesi tabii ki de Casillas'ın çıkmasını çok isterim. Zaten bir doksan yedisi var herhalde ya. Bilmiyorum da bir doksan altı doksan yedi olur diye düşünüyorum. Hani Real Madrid'i seçtikten sonra bir doksan sekize dahi gidebileceğini düşünüyorum. Ee, burada Roberto Carlos var. Tam bin beş yüz My Club parası harcamayı düşünüyorum bu sırada. Ee, üç bin, üç bin altı yüz My Club parası var. Yani çıkana kadar tabii. Şimdi birincisinde çıktı. Hemen de bitirmeyiz de. Biraz açarız. Şöyle bir Guti. Guti çıktı. Yani Guti çıksa da bu da fena değil. Özelliklerine falan baktığımız zaman zaten. Şöyle bir özelliklerine bakalım. Ee, yani hani orta saha, ideal bir orta saha, doksan üç doksan dört olabilecek bir orta saha oyuncusu. Ee, Morientes düşük kalmış biraz. Açıkçası söylemek gerekirse doksan dörde kadar çıkıyor sanırım. Real Madrid seçersek bir doksan yedi falan oluyor. Daha iyi oyuncular olduğuna eminim sizlerde. Devam edelim şimdi. Bugün siyah topa doyacağız. Bir kere o kesin. Niye? Çünkü Barcelona'nın siyah topları var şu anda. Ee, daha doğrusu ödül olarak bunu verdi bana. Messi'yi çıkarırız artık. Yani burada da Messi'yi de çıkartamazsak dört tane siyah var yani. Başlangıcımızı şöyle bir, bir gümüş topla başlayalım aynen. Bir iki tane gümüş açalım. Bir bakarız siyah çıkar zaten. Belli olmaz. Tabii Brezilya'nın siyah çıkacak hali yok. Devam edelim. Bir tane daha gümüş. Gümüş top açalım. Haydi bakalım haydi. Nereye gidiyoruz? Ve Portekiz'den de gümüş. Yani altın çıkar. Maksimum siyah yok Portekiz'de. Haydi yüz My Club parasını veriyoruz. Şimdi nereye gidiyoruz? Haydi bir İspanya'ya gidelim. O Roberto Carlos'u alalım. Ya gitme oraya işte. David Neres kim ya? Şöyle bir hemen şöyle bir tane daha açmak istiyorum. Haydi. Haydi bakalım haydi. Şöyle bakalım. İngiltere'ye gidiyoruz. Yine İngiltere'de kim var? Siyah yok zaten. Fred'i verdi. Tamam. Şöyle Barcelona Gold Plus'tan açalım. Gold Plus mı? Gold mu? Gold sanırım. Bakayım. Evet, Gold. Kim çıkacakmış Barcelona'dan? Bir bakalım. Sağ bek.
Bakalım Barcelona'dan kim çıkıyor? Oo, kim bu? Orta saha. Yok ya, Roberto çıktı. Sağ bek Sergi Roberto. Hoş geldin Roberto dedikten sonra hemen devam ediyoruz. Yani bir Casillas çıksa çok güzel olur aslında, değil mi? Bence olur yani. Casillas çıksa çok da güzel olur. İngiltere'den ne çıkacak? Klein. Bir tane daha açalım hadi. Haydi bakalım haydi. Şöyle yine İngiltere'den. Bir İspanya'ya git reis. İspanya'ya git. Manchester United'a gidiyorum paso. Şöyle bir siyah açıp kendimizi bir moral motivasyona sokalım. Yani siyah çıkmıyor yani. Bir Messi ver de Messi'miz olsun yani hacı. Bakalım Messi'yi verir mi? Kim bu? Ya Messi değil ya. Messi değil. Bu kim? yirmi iki Arturo Vidal. Vidal'i verdi. Tamam. Okey. Vidal çıktı. Tamam. Şöyle bir devam edelim. Daha üç bin iki yüz MyClub paramız var. on bir tane daha açacağım. Bakalım neler çıkacak. İspanya'ya gidiyoruz. Artık verirsin artık o kadar gümüşten sonra. Gidip Real Madrid'den veriyorsun. Neden gümüş top veriyorsun ya? Rodrigo mu bu kim? Aynen, Rodrigo'yu vermiş. Hemen şuradan bir tane ücretsiz ücretsizlerden açmak istiyorum. Yani moralimi bozdu yani. Açıkçası söylemek gerekirse buradan verirse Fransa'dan bir Neymar mı veriyorsun? Nerede Neymar? Rulli. Şöyle bir hemen şunu bir açalım. Haydi bir İspanya'ya gidelim. Fransa'ya gitme işte ya. Fransa'ya niye gidiyorsun? Slimani geldi işte. Al bu Slimani ne ya? Hadi bir tane daha açalım bari. Haydi bakalım. Nereye gidiyoruz? Haydi verirsin. Bunda inanıyorum. Siyah top ama bu değil ya. Bu değil. Forması mavi olacak. Mor olacak. Mavi diyorum. Toni Kroos geldi. Hoş geldi ama bu değil. Aradığımız şey bu değil. Şöyle bilek toplardan devam edelim. Bir Barcelona'nın bilek topunu isteyelim bakalım. Kime gidiyoruz şimdi? Şöyle bir bakalım.
Barcelona'dan on numara mı? on numara Messi geldi. Messi. Sonunda be reis. Hoş geldin aramıza. Messi geldi. Çok güzel. İkinci siyah topumuz oldu. Biraz daha açalım şöyle bir Real Madrid efsanelerini istiyorum çünkü. Ya Fransa'ya gitme işte ya. Fransa'da ne var? Aguilar. Ne Messi'nin şerefine bir tane daha açalım. Dur, Messi'nin şerefine bir tane daha açalım. Kim çıkacakmış çok merak ediyorum. Şöyle o nereye gitti? İspanya'ya tabii. Başka bir yer yok. beş numara Rakitic miydi bu? Bilmiyorum da. Busquets. Aynen Busquets'miş, tamam. Busquets çıkıyor. Güzel, Barcelona kadrosunu diz-, düzdük zaten ya. Şöyle. Son yedi kaldı. Hadi hadi artık çıkman gerekiyor yani. O kadar İtalya'ya gidiyor ya. İtalya'da kim o? Siciglio çıktı. Bir tane daha açalım hadi. Vermeyecek herhalde ya. Bir tane verseydim var reis ya. Versin ne, ne var yani hani. Şöyle gittik. Hadi gidiyoruz. Güzel. İspanya'ya. Aha çıktı. Efsane çıktı. Efsane çıktı. Morientes mi? Morientes mi o? O Morientes mi? Güzel. Fernando Morientes'ti sanırım. Bilmiyorum da. Çok güzel oldu. Morientes. Hoş geldin. Yani düşük bir oyuncu ama yani efsane efsanedir. Efsane de çıktı. Daha ne olsun ya. Bu videoya bir beğeni atarsınız arkadaşlar artık. Şöyle bir Black Ball Barcelona'dan yine bir, bir siyah daha alalım. Alalım Barcelona'dan. Kim çıkıyor? İkinci Messi mi geliyor? Kim bu? Kim bu? on numara mı? on numara Messi, Messi, Messi. Messi'ye doyduk. Oo, Messi de çıktı. Güzel. Devam edelim. Bir daha beş tane daha açacağımız, şu MyClub parasıyla açacağımız şeyler var. Şöyle bir nereye gidiyoruz? Türkiye asın bayrakları asın. Türkiye'den Fernando Muslera. Adamsın Muslera. Muslera çıktı. Çok güzel. Muslera çıkıyor. Kulübümüze hoş geldin Muslera. Hemen bir tane şuradan, hatta bir tane daha açalım ya.
Hadi İspanya'ya gidersin yine. Yine bir İspanya'ya gidersin diyeceğim ama nereye gidiyoruz? Rusya'ya gidiyoruz. Rusya'dan gümüş top çıktı. Hemen seni satmak istiyorum ya. Sen git. Git. Buradan git. Neyse bunu sattık. Şöyle bir altın toplarımıza bir bakalım. Hamit altın top açıyoruz. Bayağı açtık bu arada. Fransa'dan kim çıkıyor? Mbappe mi? Paris'i çıktı. Oo, yine iyi. Saliba mı yoksa? Bakalım. Pablo Saliba mı? Juan Bernat'mış. Okey. Devam edelim. Chamartin B'den açıyoruz. Madrid Chamartin B. Nereye gidiyoruz? İngiltere'ye yine çıkmadı. Tom Davies sevdiğim oyuncudur ama serbest bırakalım. Bir tane daha açalım hadi. Bayağı bir top açtık yani. Çok da siyah çıktı. Sayamadım. altı tane falandı sanırım. Efsane ile birlikte altı tane çıktı. Bu kim? Bunu da bilmiyorum. Hemen geçelim. Korne. Hemen sat. Hemen sattıktan sonra şöyle bir şunların ikisini de açayım da hiç kalmasın ya. Altın Plus'tan da bir siyah top ver bakayım. Ve Kun Agüero mu? Nerede vereceksin? Liverpool'lu bir adam verdi ya. Kim bu? Origi verdi. Tamam. Okey. Şöyle bir bir tane daha. Son bir tane hakkımız kalmış bu arada. Şu gümüş topu da aradan çıkartalım. Ee, Brezilya'da bir şey çıkmayacak zaten. Direkt Yago Pi- Pikachu çıktı ya. Pikachu. Pikachu çıktı ya. Çıka çıka. Neyse bir tane daha açalım. Hatta iki tane açayım ya. iki bin olsun düz. Şöyle bir açalım. O Fransa'dan hiçbir şey yok. Geç. Jovetic çıkıyor. İspanya'ya gitseydi belki çıkma ihtimali vardı da. Yani Fransa'dan bir şey yok. Oo. İtalya'dan da bir şey yok. Caldera çıktı. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Efsaneyi çıkardık yine. Hadi iyiyiz ya. Hatta şöyle de bir efsanenin kaç olduğuna da bir bakalım ya. Merak ediyorum aslında. Şöyle bir girelim. Şöyle bir yeni çıkan sırala diyelim. Morientes şurada zaten ya. Hemen şunu alalım. Antrenmana basalım bakalım. Kaç oluyormuş. kırk iki bin bir tane basalım. Şöyle bir otuz beş binlikleri de basalım şu kadar. Kaç oluyormuş? Bir doksan dört falan olabileceğini düşünüyorum. Bakalım kaç olacakmış. Merak da ediyorum açıkçası söylemek gerekirse. Morientes tam bir makinaydı. Bu da iki binli yılların başındaki bir efsane. doksan üç. doksan dört olur diye düşünüyorum ama bir bakalım yine de. Şöyle bir kırk iki bin versek yeterli olur mu ki bilmiyorum. üç bin beş yüzlüklere basalım şöyle bir. Yeterli olur herhalde. Yani bayağı verdik yani elli bin daha verdik. doksan dört oldu eğer bir de Real, Real Madrid'i seçersek kaç olur? doksan altı falan olur sanırım. Yedeklere atarız. O zaman şöyle bir yedekleri takımımıza girelim. Şöyle bir takımımızı da göstereyim size. Yedeklerde iyi gider ya. Zaman zaman oynatırım ben bunu. Şöyle kimin yerine oynatsak? Şöyle bir Golovin'i çıkartalım ya. Golovin geçenki bölümde koymuştuk ama. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.